Attım attım. Evet arkadaşlar, cümleten selamünaleyküm. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir İzmir akşamından cümleten hayırlı akşamlar. Gökbey uçuyor yine arkadaşlar. Peşini bırakmadığım Gökbey uçuyor arkadaşlar. yirmi yirmi beş dakika oldu uçuyor. Bugün ilk defa bu kadar uzun uçtu. Dedim iki tane kuş açayım altına da. Bakalım bir iki seferi çekebilirsek daha çılgın tayfa açılacak arkadaşlar. Bu kadar çok kuş var ki uçurduğumuz bildiğiniz gibi değil. Yani sabahtan akşama kadar uçursak yine vakit yetmez bunlar arkadaşlar. Baba maviyle dişiyi de alayım. Bunlar kalkmazlar. Dişi düşecek neredeyse yere. Bakın gördün. İnişe geçti. <laughs> Yok inemiyor. Hadi bakalım Gökbey Efendi. Göster hünerlerini. Hünerlerini göster bize. Şurada uçmuyordu bu arkadaşlar. beş dakika uçup iniyordu. üç dakika uçup iniyordu. yirmi beş dakika oldu şimdi kuş açmadım altına da. Ne yaparsa yapsın arkadaşlar. Daha bunun on günü var inanın. on gün sonra yavrusuna kusmuş olur. Çünkü üç dört gün sonra bunun yavrular çıkar. Ondan sonra bakacağız. Bize gelir mi gelmez mi? En kötü ihtimal kuşlara öğretmenlik yapacak. İniş, iniş kalkış öğretmenliği yapacak arkadaşlar. En kötü ihtimal işi olacak burada artık. Direksiyon öğretmeni gibi. Dur kalk in aşağı çık yukarı. Beyazın görüyor musunuz? Maşallah. Ön perçemlerin anası bu işte arkadaşlar. O da babası öten. Bıyıklı erkek. O uçurduğum Aksungur'un anne babası bunlar arkadaşlar işte. Aksungurlar bunlardan gelme. Baba çift bıyıklı, Aksungur tek bıyıklı. Öbür bulut çift bıyıklı. Bıyıklı da veriyorlar, ön perçemde veriyorlar, düz de veriyorlar arkadaşlar. Gökleri biliyorsunuz, bu Gökbey'in anası babası bunlar işte. Yalnız Gökbey şaşkınım.
Aferin lan Gökbey. Olacak olacak inşallah. Yavruya bir kussun. Bence daha güzel olacak. Ya şu ortaya girin ya. Ortaya geçin ya. Ne sağa sola kaçarsınız. Arkadaş bir türlü ortada tutamadım şunları ya. Yani ya eğitim pilotu olacak Gökbey ya devam edecek uçmaya. Ne zaman yavrular çıksın, bir kussun yavrulara. Aferin be Gökbey, arkadan geliyor, önden geliyor, yandan geliyor. Her yerden geliyor Gökbey. Arkadaşlar her kümese lazım Gökbey gibi bir kuş aslında. Yani bu hiçbir şey de yapmasa en azından yere iniyor kalktığı için yavru uçurmak için ideal bir kuş. Yavruları uçurmak için ideal yani. Tabii ben inatçı olduğum için bunu sonuna kadar gittiğim için kuşlarda görmek için yani ona şimdi sabrediyorum arkadaşlar. Gökbey'e sabrediyorum ama maşallah o da uçuyor. Vallahi inanın otuz dakika oldu, yarım saat oldu uçuyor şu anda. yirmi beş dakikaydı videoyu açmıştım. Şimdi bazı kuşlara böyle yapmanız da gerekiyor arkadaşlar. Yani kuş sürekli çabuk iniyorsa kuş açmayacaksınız altına. Bir süre uçacak yirmi dakika, yirmi beş dakika ondan sonra. Buna geç açtım bugün ben. Videoyu da geç açtım. Bu anası. Gökbey'in anası bu gök dişi. Sana abi durmuyorlar ki şeyde, pistte. Toprak yiyecek kuşlar arkadaşlar, toprak. Bunlar biliyorsunuz çılgın tayfa, çıldırıyorlar şu anda. Onların saatleri de geldi. Yani on beş yirmi dakika sonra da güneş batacak, hava kararacak arkadaşlar. İdeallerinizin peşinden gidin arkadaşlar. Şimdi ben buna sabır etmesem ne olacağını görmem için yavruya kusması lazım arkadaşlar. Kimi kuş öyle yavruda, kimisi yumurtada, kimisi yavruyken. Bu Gökbey de herhalde yavruya kustuktan sonra daha güzel açılacak gibi geliyor bana.
Çünkü ana baba burada uçtu arkadaşlar. Bunların bir tane, bunun bir tane kardeşini kaybettim. Deniz kenarında açamadım sık taklasını. İnanın geri, geriye dönük videolarda var. İki ay önce mi? İki buçuk ay önce. Bir tane de kardeşini bir arkadaşa hediye ettim. Ayak bastıramadım dedi. Kayboldu kuş dedi. Yağmurlu gündü dedi. Bizim elimizde kaldı bir tane Gökbey. Bu göklerden. E şimdi bir de yumurtlarsa anaları bir takım da öyle yavru alacağım. Bakacağım ama şimdi Gökbey'e bakacağım öyle. Üç yavrudan ikisi süperdi. Gökbey de süper. Ona bakarsanız da uçuyor. Bak şimdi maşallah uçuyor. Ama bu diyorum büyük bir ihtimal yavruya kusunca daha güzelleşecek. Böyle o, bu onu gösteriyor. Çünkü yavru yumurtada şu anda yatıyorlar zaten. iki üç günü kaldı. dört beş günde bir kustu mu mayayı bir de öyle uçururuz bakalım ne yapacak. Vallahi dedim hemen iner ama maşallah la kuvvete illa billah. Baba beyaz. Bakın baba beyaza bakın maşallah. Şahin gibi vallahi. Maşallah la kuvvete illa billah. Düşeceksin Gökbey, düşeceksin. Gökbey'in sonu bu arkadaşlar. İnemedi. İnemedi. Gitti. İnemedi arkadaşlar. Yoruldu çok. Yarım saate buldu neredeyse. İniyor gibi bir şeyler yaptı ama şaşırdı şaşırdı. O da artık bıktı. Çünkü iniyor kaldırıyorum, iniyor kaldırıyorum. Demiştir şimdi ben tam uçayım da ondan sonra ineyim. Ya şimdi kuşun sıkıntısı olur, hastalığı olur, bir şey olur, kanadı eksik olur, kuyruğu eksik, tamam. Ona amenna. Ama bunda hiçbir şey yok maşallah. Maşallah la kuvvete illa billah. Bu
Dayı korkar mı kuşlar?
bir on dakika bana müsaade et be.
Tamam dayı.
Otları mı yapıyorsun, ne yapıyorsun?
Ha şuralara gitmişim ya.
Hem bir sigara iç, dinlen. Savrula savrula uçuyor arkadaşlar Gökbey.
Otlara düşecek arkadaşlar. Müsaade istedik. Bakalım. İki yerde çatırdadı vallahi. Yine kuşlarımı görmüyor. Ne yapıyor? Ben Gökbey'e bak maşallah be. Geldi. İn artık. İnmedi vallahi. İner dedim ama tersten geldi. İnmedi arkadaşlar. İnecek ya. Yarım saati geçti. Şimdi yirmi beş dakikaydı ben video açtım. Onda böyle otuz beş dakika. İyi iyi. Nefesi açıldı Gökbey'in. Gökbey kendine gelmeye başladı. Bu sefer inecek dedim ama yine inmedi arkadaşlar. Vuruyor işte bir iki takla vuruyor gidiyor. Vuruyor gidiyor. İnse de arkadaşlar şu otlarını alsa oranın. Hadi bu tarafa geç. Şimdi bu videoyu seyredenler diyecek ya boş koşturuyor bu ne yapıyor? Ben koşturuyorum peşinden arkadaşlar. İdealimin peşinden koşturuyorum. Bu kuşlar inat ediyorum. Hadi Gökbey in oğlum in. Bu yavruya kustu mu var ya arkadaşlar, bu fişek gibi olacak fişek. Bir yavruya kuşsun yani yeter ki. Dediğim gibi kimi kuş yavruda, kimisi yumurtada, kimisi yavruluğunda. Bakın başladı oynamaya. Bir, bir, iki, iki vuruyor işte. Baba, baba beyazım da çok fenadır arkadaşlar. İşte kuşları da kanat çırptı mı Rita kızıyor. İşte tersten geliyor, inmeye çalışıyor. Aptallık yapıyor, inemiyor arkadaşlar. Tersten geliyor. Şuradan gelse elbisem inecek. Rahat rahat.
Bakın. Ya Rita be. Rita. Hep tersten geldim be oğlum be. Onu yakaladık adamı. Maşallah açıldı vallahi. Nefesini açtı Gökbey maşallah. Bir maşallah yazarsanız sevinirim arkadaşlar. İlk defa bu teke uçtuğundan böyle ilk defa böyle uçuyor. İnmeye, inmeye çalışıyor da. Bugün şaşırdı. Şaşırdı, hava da kararacak şimdi. Hadi oğlum. Hadi oğlum inersin sen. Aferin sana Gökbey. Bakayım ağzın açık mı Gökbey? Açık ağzın. Arkadaşlar bir de bunları çekelim. İki gündür kapalı bunlar arkadaşlar. İki gündür kapalılar. Bu beş on dakika, beş, beş on dakika açık tutacağım çünkü neden? Hava kararıyor. Eh, bu da papi. Bu da aslan papi. Sünger papi, sünger. Duman da çıkmış. Gökbey yerde misin lan? <laughs> Yerde kanatları düşmüş Gökbey'in arkadaşlar. Rita ve Simba çok kuduruyorlar bu kuşlara. Ha, bu da şeyin yavrusu. Ne o? Papi'nin yavrusu. Bir tane yavrusu var. Ömür boyunca, hayatı boyunca bir yavrusu oldu.
Bakın o da yerde takla atıyor. Kanadını çırpıyor, takla atıyor. Arkadaşlar cümleten hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Abone olmayı sakın unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim. Çünkü hava kararıyor. Bunları kapatmam lazım. Gökbey'in yüzünden geç kaldık. Bak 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 Allah aşkına bak. Bakın arkadaşlar bakın. Kuş düşmanı bakın arkadaşlar. Kuş düşmanı bakın bakın. Bakın kuş düşmanı bakın. Simba'da ses yok. Bak Rita'ya bakın Rita'ya. Bak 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 kuduruyor bak kuduruyor kuduruyor bak bak bak. Kuduruyor kuduruyor. Düşse, düşse oynuyorlar arkadaşlar. Bir şey yapmıyorlar da. Buraya kuş düştü bir kere, biraz oynadılar. Çıldırıyor çıldırıyor Rita. Çılgın Rita. Seni çılgın seni. Seni çılgın seni. Bakın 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 neler yapıyor bakın. Uçun diyor uçun. Bakın bakın. Bakın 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 bakın. Yiyeceğim sizi diyor yiyeceğim. Bak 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 yoruldun yoruldun yeter. Arkadaşlar cümleten hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Abone olmayı sakın unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim. Şunları kapatayım ben. Hava kararıyor.